Eğer ki bilişim öğrencisiyseniz Machine Learning yol haritası oluşturmadan yolunuza devam etmeyin derim. Selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve keyifler yerindedir. Ben Ahmet Karadağ. Bundan 2 sene önce bilişim öğrencileri için sektörel gelişim yol haritası hazırlamıştım. O yol haritasında ne yaparsak okurken kendimizi sektörel olarak geliştiririz ve aslında sektörün bizi beklediği gibi altı dolu nasıl mezun oluruz, bu konuya değinmiştik ve bir yol haritası hazırlamıştık. Ve bu iş ilanı üzerinden bir plan yapmıştık. Olmazsa olmaz konularımız vardı. Bu konuları öğrenmeden başka konuyu atlamayalım. Örneğin OOP gibi, yani nesne yönelimli programlama gibi. Daha sonra da farklı dilleri nasıl daha kolay öğreniriz, frontend nedir, backend nedir, aslında biraz detaylı bir videoydu ve aslında altyapımızı hazırlamaya ve diğer yapmak istediğimiz hedefe bizi götüren bir pipeline'dı diyebiliriz. Dünya her geçen gün değişiyor, teknoloji de değişiyor. Son yıllarda yapay zeka sıkça gündemimizde. Bizim de bu roadmap'imize yapay zekayı entegre etmemiz lazım. Machine Learning'i entegre etmemiz lazım. Yani siz eğer ki bir bilişim öğrencisiyseniz ML tarafını bir yerden tutun, bir yerden öğrenmeye başlayın. Bu sizin dersinizde çok sık olmasa bile, bu şu anda sizin gündeminizde olmasa bile. Hani nasıl ki biz eskiden gerçek bir iş ilanını açıp o iş ilanındaki istenen gibi kendimizi geliştirmeye çalıştıysak, şu anda da birçok şirket artık yapay zeka araçlarını kullanıyor veya yapay zekayı belirli mikroservislerinde belirli özelliklerini entegre etmeye çalışıyor. Büyük ihtimal siz de mezun olduktan sonra girmek istediğiniz şirkette yapay zeka ile karşılaşacaksınız. Peki nasıl öğrenmeye başlarız? Ben de 1,5 senedir bu alanda kendimi geliştiriyorum. Machine Learning yol haritası buldum ilk önce Google'dan ve daha sonra da Trendyol'da çalıştığım için içeride bizim bir mentörlük programımız var. Bir mentor görüşmesi yaptım. Bir yol haritası hazırladık dedim. Ben de hani bunları bulmuştum, şöyle yapmıştım, nasıl görüyorsunuz bu yol planı vesaire falan. Tamamladık. Daha sonra oradan devam ettim. Daha sonra bir proje yaptım. Bu projede 300 bin yorum datasıyla beraber bir model eğittim aslında. Hem senin gönderdiğin yorumla öğreniyor, karar veriyor hem de öğreniyor. İşte sen bir yorum verdiğin zaman olumlu mu, olumsuz mu yoksa nötr mü? Bunun kararını veriyor öğrendiği datalarla. Bulduğum yol haritasında öğrenme sürecimde şöyleydi. Herkese açık olan açık kaynak dokümantasyonunu okuyordum o konuyla ilgili. Daha sonra Medium'a vesaire bakıyordum. Gemini'ye bakıyordum ve ChatGPT'ye soruyordum. Daha sonra bunlarla beraber bir örnek yapıyordum. Bu şekilde pekiştire pekiştire gidiyordum. Bir dokümantasyon hazırlamıştım. Her konu özelinde o konunun açıklamalarını yazıp altına da örneğini yapıp kafamda böyle bağdaştıra bağdaştıra farklı projeler yapa yapa gidiyordum ki hani şey gibi zincirin bir halkası var. O zincirin halkası kopmasın ve beynimde mantıklı bir aslında yapı oluştursun diye. Bununla ilgili de aiagent.co sitesini kullanmıştım. Orada çok güzel bir roadmap var. Oradaki roadmap'ten gitmiştim. Mezun olduktan sonra %100 başımıza gelecek şeye hazırlanmamız lazım. O da ML öğrenmeye, Machine Learning'e aşina olmak lazım. Oradaki terimleri biraz bilmek lazım. Elimizi kirletmiş olmak lazım. Proje yapmış olmak lazım. GitHub'ınızda mezun olduktan sonra bir ML projesinin, Machine Learning ile ilgili bir projenin gözükmesi çok çok aslında pozitif bir görünüm elde edecektir sizler için. Bununla ilgili de aklınıza gelen proje varsa aklınıza gelen projeleri aslında Aksiyona dökebilirsiniz. Hugging Face'ten bahsedeyim. Hugging Face var. Hugging Face'te de aslında önceden eğitilmiş modeller var. Atıyorum mesela Türkçe duygu durum analizi. Bununla ilgili modeli, modelin description'ındaki yer alan kurallar gibi oluşturup kullanabilirsiniz. Çok da kolay. Hatta direkt modelin linkini ChatGPT'ye atın. Deyin ki ben bunu kullanmak istiyorum. Python'da nasıl bunu tetiklerim, cevabını alırım, gönderirim vesaire. Bunları dedikten sonra orada da onun nasıl çalıştığını görmüş olacaksınız. Hedefiniz bence şu olsun. Ben bu Machine Learning haritasına uyacağım, bitireceğim. Ve bir yandan da aklıma gelen projeyi gerçekleştirmeye çalışacağım. Ben de öyle yapmıştım. İlk başta böyle bildiklerinde bir proje oluşturuyorsun. Sonra diyorsun ki ya bu da varmış. Onu da entegre ediyorsun. Sonra diyorsun ki bu konuda varmış. Diyorsun ki ya bunu şöyle ben evrilteyim. Çünkü tamamen yaptığıma şu anda uymuyor veya daha iyisi çıkabilir veya yaptığım metot tamam o anki bilgilerime göre doğruydu ama belki şu an yanlış. Onları entegre ediyorsun. Hem projeyi geliştiriyorsun, hem kendi bilgini geliştiriyorsun. Hem de yaptığın projeyi dokümante ediyorsun. Sonuçta biz de insanız. Onu sen belki önümüzdeki bir sene boyunca kullanmayacaksın. Ara sıra açarsın, notlarını okursun, projeye bakarsın vesaire. Akılda daha çok yer eder. O yüzden eğer ki bilişim öğrencisiyseniz Machine Learning yol haritası oluşturmadan yolunuza devam etmeyin derim. Ben bu Machine Learning Roadmap haritasını takip ederken çok eğlenmiştim. Çok eğlenceli gelmişti. Çünkü böyle bir kutu var aslında diyelim. Onun içinde bir şeyler var ve siz ona bir şeyler veriyorsunuz, öğretmeye çalışıyorsunuz, eğitmeye çalışıyorsunuz. Sizin verdiğiniz çıktıya sizin öğrettiğiniz gibi doğru cevap vermesini sağlamaya çalışıyorsunuz. Çok aslında zevkli ve heyecanlı bir süreçti benim için. Umarım sizin için de öyle olacaktır. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Fikirleriniz, yorumlarınız varsa veya istediğiniz bir konu varsa yorumda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel kalın, hoşça kalın.